on birinci soruyla devam ediyoruz. Bir televizyon kanalında bulunan kanalların bir bölü üç spor kanalı, bir bölü iki haber kanalı, geriye kalan tüm kanalların geriye kalan kanal sayısı tüm kanalların sayısından yirmi eksiktir. Peki o zaman biz şimdi üç, iki, üç kere iki altı x, tüm kanalların sayısına altı x dersek arkadaşlar. Spor kanalları ne oluyor? altının bir bölü üçü ne yapacaktır? iki, pardon, evet altının iki x. Haber kanalları ne kadar olur bu durumda? altının altı x'in bir bölü ikisi üç x oluyor. O zaman geriye kalan da geriye kalan nedir arkadaşım? X kalır değil mi? Çünkü topladığın zaman beş x altı x olması için x kalıyor. Şu kalan tüm kanalların sayısından yirmi eksikmiş. Yani altı x eksi yirmi eşittir ne olacak? X olacak. At bunu bu tarafa beş x. At bunu bu tarafa yirmi x dediğin kaç olur buradan? dört olur. Bize neyi soruyor? Tüm kanal sayısına altı demiştik. altı kere dört yirmi dört olur. Cevap Ceyhan. Evet. Şimdi belirli, evet şimdi değiştirelim. Belirli iki nokta arasında araçların ortalama hızlarının ölçülüp hız limitlerini aşan araçlara ceza kesilen uygulamaya hız koridoru uygulaması adı verilmektedir. Girişine ve çıkışına yerleştirilen kameralarla hız koridoru uygulanan bir otoyola giren bir araç bir buçuk saat boyunca giriş hızıyla devam ettikten sonra otuz dakika benzin istasyonunda mola veriyor. Ardından otoyola girdiği hızın yarısı kadarlık bir hızla yola devam edip girişinden iki buçuk saat sonra ceza yemeden otoyoldan çıkıyor. Otoyolda uygulanan hız limiti yüz beş kilometre bölü saat olduğuna göre aracın otoyola giriş hızı en çok kaç kilometredir demiş bize. Şimdi bunu bir görsele dökelim. Adam otoyola giriyor. Mola yerine kadar, tamam mı? Şimdi burası giriş. Bir de ne oluyor? Bir de çıkış var. Tamam mı arkadaşım? Anlaşıldı mı? Şimdi diyor ki bir buçuk saat boyunca buradaki ilk hızıyla gitmiş. Şimdi ben buradaki ilk hızına ee, şurada bir buçuk rahat hesaplanabilsin diye şuna altı vereyim. Tamam arkadaşlar. Şimdi o zaman bir buçuk saat boyunca gittiğine göre şuradaki mesafeyi ben ne yapabilirim? Bulabilirim. altı V çarpı üç bölü iki değil mi? Bir buçuk saat gitti. dokuz V mi yaptı burası o zaman? Tamam gençler. Evet. Şurası ne oldu? dokuz V oldu. Tamam. Şimdi geldik. Ee, neyse şuraya dört V diyeyim daha kolay olsun. Buraya dört V diyeyim daha kolay çıkacak bu ya. Tamam. Şuraya dört V diyeyim. Çarparsam iki altı V olsun şurası. Şu yol altı V oldu. İlk hızına dört V dedim. Tamam. Sonra burada ne yaptı? Bir yarım saat mola veriyor. Yarım saat mola vermiş. Tamam mı? Sonra Yarım saat mola veriyor. Ardından otoyola girdiği hızın yarısı kadarlık, yarısı kadarlık dediğini artık iki V'lik bir hızla iki V'lik bir hızla ne yapıyormuş? Yarısı kadar yola devam edip iki buçuk, yani bak bir buçuk şurada gitti. Yarım saat dinlendi iki. Demek ki burada da yarım saat yol almış. Yani şuradaki aldığı yol iki V çarpı bir bölü ikiden buradaki aldığı yol da nedir? V. Şimdi arkadaşlar bize diyor ki ortalama hızını bunun bulalım. Ortalama hızı neydi? Toplam yol. Burada altı V aldı. Burada da V aldı. Toplam yol yedi V bölü toplam süresi bunun iki buçuk saat değil mi? beş bölü iki saat. İşte bu neyden küçük olmalıymış? yüz beşten küçük ya da eşit olacakmış ki ceza yemesin. Tamam gençler. Şimdi sadeleştirme yapalım ya. Şu yedi ile şu sadeleşirse kaç kalır burada? on beş kalır. Demek ki V dediğim ne olur? beş bölü iki ile de on beş çarparsam yetmiş beş bölü iki oluyor. Bana ne diyor? İlk hızını soruyor. İlk hızına biz ne demiştik? dört V demiştik. Gel bunu dört ile çarpalım her iki tarafı. dört V küçük eşittir ne olur? Bu bununla sadeleşse iki, iki kere yetmiş beşte ne yapar? yüz elli. Yani bunun giriş hızı en çok kaç kilometre olabilir? yüz elli kilometre olabilir. Cevap Denizli. on üçüncü soru. Ali, Can ve Ege'nin kitaplığında toplam doksan kitap bulunmaktadır. Ali kitaplarının bir bölü üçünü Can ve Ege'ye sırasıyla bir iki oranında verince üçünün kitaplarının sayısı eşit oluyor. O zaman şöyle diyelim. Ali, Can ve Ege. Şimdi Ali'nin şu bir bölü üçünü verecek ya, bir de bire iki oranında verecek. Yani üç oran, üç kere üç Ali'nin kitaplarına dokuz K diyeyim. Bunun kitaplarını bilmiyorum, X olsun. Bunun kitaplarını bilmiyorum, Y olsun. Şimdi bu bir bölü üçü, dokuz K'nın bir bölü üçü kaç K yapar arkadaşlar? üç K'sını veriyor. Bu üç K'sını şunlara veriyor. Hangi oranda veriyor? bire iki. O zaman buna K kadar verir. Buna ne kadar verir? iki K kadar verir. En son bunda ne kadar oldu? X artı K oldu. En son bunda ne oldu? Y artı iki K oldu. Diyor ki üçünün kitap sayıları birbirine eşit oluyormuş. E buna dokuz K demiştik. üç K'sı gitti. Bundan ne kaldı o zaman? altı K. Gördüğün gibi bunlar birbirine eşit olacakmış. O zaman X dediğin kaç K olur? beş K. Y dediğin kaç K olur? dört K. Götür bunları burada yerine yaz. X dediğimiz beş K'ymış. Y dediğimiz dört K'ymış. Şimdi arkadaşlar bunların toplamını bize kaç olarak vermiş? doksan olarak veriyor. dokuz. dokuz da burası yaptı. Yani on sekiz K eşittir doksan. K dediğim buradan kaç çıkar? beş çıkıyor. Ne istiyor bizden? Ege'nin kitaplığında başlangıçtakini soruyor. dört K demiştim. dört kere beş kaç oluyor? yirmi tane kitabı oluyor. Cevap Ceyhan.
Şimdi bu soru bir okuyalım, ne diyor? Ulaş'ın aşağıda Ulaş'ın kredi kartının mobil uygulamasında görünen aylık kart harcamalarının dairesel grafikleri gösterilmiştir. Birinci grafik tüm harcamaların dağılımı, ikinci gıda harcamalarının dağılımı, üçüncü de diğer harcamalarının dağılımı. Tamam. Şimdi Ulaş kart ekstresinin detaylarına baktığında market harcamalarının fatura ödemelerinden beş yüz yirmi lira olduğunu fazla olduğunu görüyormuş. Peki. Şimdi gelin. Ben şurada üç yüz altmış derece olduğu için tamam arkadaşlar. Bunun tamamına ne diyeyim? üç yüz altmış K diyeyim. Şimdi o zaman şurası kaç derece? yüz altmış. Burası da ne olur? iki yüz derece olur. Yani gıda ne kadar oldu? iki yüz K. Yakıt ne kadar oldu? yetmiş K. Diğer ne kadar oldu? doksan K oldu. Şimdi gıdaya ben ne demiştim? iki yüz K demiştim. Bu iki yüz K'nın dağılımı da burası. Şimdi iki yüz K'nın dağılımı burası olduğuna göre arkadaşlar şimdi buraya kaç derece kalır? üç yüz altmıştan çıkardığımız zaman iki yüz elli iki derece kalıyor. Şimdi bakın buralarda şöyle yapın. Şurası kaç demek? otuz altı çarpı üç demek değil mi? Şu da otuz altı çarpı yedi demek. Yani üçe yedi oranında bu da dağılıyormuş. Toplam on K on dersek iki yüzü ona böldüğümüzde, iki yüz K'yı ona böldüğümüzde demek ki her bir birim yirmi K. O zaman üç ile çarptığımda burayı şu restoran harcamaları kaç K'ymış? altmış K. Şu market harcamaları kaç K'ymış? yüz kırk K olur. Tamam. Devam edelim. Ya rengimizi değiştirelim şurada. Ne yapalım? Kahverengi ya da siyah olsun burada da. Şimdi burada da diğer harcamalar. Şimdi diğer harcamalarına kaç K demiştim ben? doksan K demiştim. Şimdi yüz sekiz, yüz sekiz daha kaç yapar? iki yüz on altı. Buraya da ne kalır? yüz kırk dört derece mi kaldı? Yine bakın şurası otuz altı çarpı üç. Şurası otuz altı çarpı üç. Şurası da otuz altı çarpı dört. Yani yine dört, üç, üç oranında dağılmış bunlar. dört, üç daha yedi, üç daha on. O zaman doksan K'yı ona böldüğümde her bir birim dokuz K olacak. O zaman dokuz kere üç sigorta dediği yirmi yedi K oldu. Giyim de yirmi yedi K oldu. Fatura dediğimiz ne oldu o zaman? dokuz kere dört otuz altı K oldu. Hepsini K cinsinden bulduk. Şimdi bize ne veriyordu burada? Market harcamaları. Market bakalım, market nerede? yüz kırk K. Fatura ödemelerinden, fatura dediğin otuz altı K'ydı. otuz altı K'yı çıkardığım zaman bu oran, bu fark kaça eşitmiş? beş yüz yirmiye eşitmiş. Çıkardığım zaman yüz dört K eşittir beş yüz yirmi. Burada K dediğimiz kaç olur o zaman? beş olur. Tamam gençler, beş yüz yirmi yüz dörde böldüğümüzde beş yapıyor. Bize neyi soruyor? Restoran harcaması. Gelelim, restoran nerede? Restoran altmış K'ydı. O zaman altmış çarpı beş restoran harcaması da ne kadarmış? üç yüz liraymış. Cevap Edirne.
on beşinci soruya bir bakalım. Arda ve Metin gittikleri kafenin menü kartı aşağıdaki göstermiş. Gittikleri kafenin menü kartı tamam. Arda ve Metin'in her ikisi de karttaki iki farklı menüden birer ürün seçeceklermiş. Şimdi kaç tane menü var? bir, iki, üç tane menü var. O zaman birisi için üç menüden iki tane seçecek. Değil mi? İlk önce menüyü seçtim. Sonra bu menülerde gördüğünüz gibi ikişer tane ürünler var. Her üründen de bir tane seçecek. Atıyorum iki üründen bir tane, iki üründen bir tane. Bunu hesapladığımız zaman ne yapar? üç çarpı iki çarpı iki, üç kere iki altı, altı kere iki on iki. Bu bir kişi için, iki kişi olduğu için bunlar. Bir de bunu iki ile çarparsam kaç farklı seçim yapabilir bunlar? yirmi dört farklı seçim yapabilir. Cevap Bursa. on altı. Üzerinde harf veya rakam yazılı dokuz tuşun bazılarının üzerindeki harf veya rakamlar aşağıda gösterilmiştir. Ege birbirinden farklı iki tuşa bastığında bastığı tuşun ikisinin de rakam olma olasılığı bir bölü altıdır. Birbirinden farklı diyor. Buna göre üzerinde yıldız işareti olan tuşların kaç tanesinde harf vardır? Şimdi gelin arkadaşlar. X tane ne olsun? Bunun üzerinde rakam olsun. Birinci tuşa bastığında rakam olma olasılığı x bölü dokuz çarpı, artık birbirinden farklı dediğine göre rakam sayısı bir azaldı. Toplam tuş sayısı da bir azaldı. İkinci kez bir rakam tuşuna basma olasılığı x eksi bir bölü sekiz. İşte bu oranı bana kaç olarak vermiş? bir bölü altı olarak veriyor. O zaman x çarpı x eksi bir bölü dokuz kere sekiz yetmiş iki eşittir bir bölü altı. Buradan içler dışlar çarpımı yapacak. Ya da şununla şu sadeleşecek olursa x çarpı x eksi bir ne gelir arkadaşlar buradan? yetmiş iki bölü altıdan ne gelecektir? on iki gelecektir. E bunu sağlayan x değeri de kaçtır? Gördüğün gibi dört yazdığımda dört eksi bir üç. üç kere dört on iki. Demek ki burada ne varmış? dört tane rakam varmış. Tamam arkadaşlar. Şimdi rakamın bir tanesini zaten bana açık olarak veriliyor. Demek ki üç tane daha rakam var. Bu yıldızların üç tanesi rakam. Buna göre üzerinde yıldız işareti olan kaç tanesinde harf vardır? E geriye kalan bunlardan da ne olmalı? Harf olmalı. üç tanesinde de ne olacak? Harf olacak. Cevap Ceyhan. Evet. Aynı hizada bulunan sayılar o hizadaki kahve miktarı ile küçük veya büyük boy kaç bardak kahve hazırlanabileceğini belirtmektedir. Kabın her seviyesinde küçük ve büyük bardaklarla hazırlanacak kahve sayıları oranı sabittir. Şekildeki kahve miktarı ile he, altı tane büyük boy. O zaman altı tane buradan büyük boy hazırlayabiliyorsam bak üç katı, o zaman dokuz tane de ne hazırlarım? Ben küçük boy kahve hazırlayabilirim bundan. Küçük bardağın hacmi altmış litre olduğuna göre kaptaki kahve miktarı basit, dokuz tane küçük hazırlayabildiğime göre altmış olduğuna göre dokuz çarpı altmış neymiş o zaman bu kahve miktarı? beş yüz kırk mililitre. Cevap Adana.
Elinde altı üzeri altı adet not kağıdı bulunan Kerem bunların bir bölü üçünü kullandıktan sonra kalan kağıtların bir bölü dokuzunu daha kullanmıştır. Şimdi elimizde ne kadar varmış bizim? altı üzeri altı tane var. Bunun bir bölü üçünü kullanırsam bana ne kadarı kalır? iki bölü üçü kaldı. Şimdi bunun da bunun da bir bölü dokuzunu kullandım. O zaman geriye bana bunun ne kadarı kalır? sekiz bölü dokuzu kalır değil mi arkadaşlar? İşte toplam elimde kalan not, not kağıdı sayısı budur. Tamam gençler. Bunu bir düzenleyelim. altı üzeri altı çarpı şurası iki kere sekiz on altı. on altı dediğin iki üzeri dört bölü üç kere dokuz yirmi yedi. yirmi yedi dediğin üç üzeri üç. Şimdi bunu nasıl düzenleyelim arkadaşlar? Evet. Şurayı bir açsam, nasıl açsam? Mesela üç üzeri altı çarpı iki üzeri altı demek değil mi bu? Çarpı iki üzeri dört bölü aşağısı da üç üzeri üç. Şimdi şunların tabanları aynı. Bunları bölersem ne yapar? üç üzeri üç yaptı. Şunlar birbirine bölündü, çıkarttım. Şunların tabanları aynı. Burası da ne yapar? iki üzeri on yapıyor. Var mı böyle bir şık? Yok. O zaman şöyle düşünelim. üç üzeri üç çarpı şunu da iki üzeri üç çarpı iki üzeri yedi diye parçalasam. Ha, şunların üstleri eşit oldu. Tabanları çarparım şimdi o zaman. altı üzeri üç çarpı iki üzeri yedi. Var mı böyle bir şık? Bakalım. Evet, D şıkkında var. Cevap Denizli. on dokuz. Aşağıda bir radyonun eşit birim aralıklarla bölünmüş ses ayar düğmesi verilmiştir. Tamam. Ses seviyesi ilk olarak pembe seviyeden mavi seviyeye buraya diyor. Daha sonra buradan da sarı seviye buraya çıkartılıyormuş. Buna göre ikinci kez yükseltilen ses seviyesi ilk kez yükseltilen ses seviyesinden kaç birim fazla? Bir sayalım şimdi şurayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burada dokuz arttırılmış. dokuz birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Burada da on iki arttırılmış. Ne kadar fazla? üç fazla değil mi arkadaşlar? Şimdi gördüğünüz gibi sıfır ile bir arası kaça bölünmüş? bir, iki, üç, dört birim. Yani her birim bir bölü dört. Yani bir bölü dört dediğimiz nedir? sıfır virgül yirmi beştir değil mi? E bu bundan üç fazla arttırıldığına göre bunu da sıfır virgül yirmi beş ile çarparsam ne kadarlık bir fazlalık var? sıfır virgül yetmiş beş cevap Denizli. Evet. yirminci soru. Aşağıdaki kutulara toplama, çıkarma, çarpma ve bölme sembolleri yerleştirilmiştir. Buna göre işlemlerin hangilerinde kutularda bulunan sembollerin yeri değiştiğinde işlem sonucu değişmez. E bunu yapalım. İlk önce çarpma yapacağız. iki kere üç altı. altı ile ikiyi toplarsak ne olur? sekiz olur. Yerlerini değiştirelim şimdi. iki artı üç çarpı iki olacak değil mi? Yine üç kere iki altı çarpmaya öncelik. üç kere iki altı. iki daha sekiz. Gördüğün gibi bunda ne olmuyor? İşlem sonucu değişmiyor.
Ee, burada bir çarpma yapacağım. dört kere üç on iki. iki eksi on iki de ne olur burası? Eksi on olur. Bir yerlerini değiştirelim. iki çarpı dört eksi üç olacak. iki kere dört sekiz. üç çıkarırsam beş. Yok, bunda eşit olmadı. üç bölü bir üç. üç ile biri toplarsam dört. Yerlerini değiştirelim. üç artı bir bölü bir oldu. Şurada ilk önce bölmeyi yapacağım. bir bölü bir. bir. üç ile de biri toplarsam dört. Bunda da değişmedi. Cevabımız ne olur o zaman? Denizli oluyor.